İkinci noktanın ikinci mebhası. Ehli dalaletin vekili tutunacak ve dalaletini ona bina edecek hiçbir şey bulamadığı ve mülzem kaldığı zaman şöyle diyor ki, ben saadeti dünyayı ve lezzeti hayatı ve terakkiyatı medeniyeti ve kemali sanatı, kendimce ahireti düşünmemekte ve Allah'ı tanımamakta ve habbu dünyada ve hürriyette ve kendine güvenmekte gördüğüm için, İnsanın ekserisini bu yola şeytanın himmetiyle sevk ettim ve ediyorum. El cevabı biz dahi Kur'an namına diyoruz ki, ey biçare insan, aklını başına al, ehli dalaletin vekilini dinleme. Eğer onu dinlersen hasaretin o kadar büyük olur ki, tasavvurundan ruh, akıl ve kalp ürperir. Senin önünde iki yol var. Birisi ehli dalaletin vekilinin gösterdiği şekavetli yoldur. Diğeri Kur'an-ı Hakim'in tarif ettiği saadetli yoldur. İşte o iki yolun pek çok müvazenelerini çok sözlerde, hususan küçük sözlerde gördün ve anladın.